Pardon, peki şey soracağım. Çocukken senin özendiğin bir başka, şundan olayım dediğin
Hiç özendiğim bir şey yoktu. Hiç özendiğim. Hani vardır ya, ben minibüs şoförüyle evlenmek istiyordum.
Bir tek bir minibüs şoförü koy. Evet.
O da çocukken de büyüyünce o evleneceğim.
gitti.
Minibüs şoförüyle evleneceğim. Deri, bozuk para.
Niye minibüs şoförü?
Dantelalar, bozuk para kutuları, kutusu.
Bozuk para şeyi olacak. Kutusu deriden yapılmış. Vinlex'ten yapılmış. Böyle onun içinde bozuk para. Yani bunları hani derler ya, ben öğretmen olmak istiyordum. Yoktu, böyle hayallerim yoktu. Ben minibüs şoförüyle evlenmek istiyordum. O kadar.
Ama Sabriş, sen annesini tanıdın mı Perran'ın?
Evet.
Ya böyle bir şey benim alt komşum. Ben de üstte oturuyorum ve bekarım. Perran karşımızda oturuyor. Zaten Perran taşıdı beni Kadıköy'e. İlle gel, ille gel.
Evet.
Annesinin üst katını aldım ben. Mesela ben nezle oldum. Yahut klasik olarak işte her gün hastalandım filan, tamam mı? Zır kapı, çorba, yanında limon, limon tüle sarılmış. Sıkınca bir yerime, gözüme sıçramasın diye. Yanında sütlaç, üstünde tarçınla M harfi.
Bu bir aşk başlangıcı mı?
Annesi, anne, annesi.
Annem, annem.
Annesiyle aşkımız büyüktür.
Annesi ha.